Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk gol çok hızlı geldi. Havadan vuruş. Şansını kafayla denedi. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Ayağının içiyle vurdu. Ve top ağlarda. Oradan golü var. İyi bir vuruş gelmedi. İyi kurtardı. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Havadan vurdu. Şanssız direkten sekiyor. Kalan süre kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafa vuruşu geldi. Süper, mükemmel bir kafa. Maç bol gollü başladı. Kafayla şut çıkardı. Süper bir gol. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Şansını kafayla denedi. Artık kalan son 45 saniye. Fark gittikçe açılıyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Bu kez kafayla gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçın son 30 saniyesi. Süper güçler çivi gibi çaktı. Sürekli 90'ı görüyor. Üstten gol peşinde. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vuruş. Harika kurtardı. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Rakibinin altından gol peşinde. Panter kesildi. Gözler artık hakemde. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ve maç bitti. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Güzel şut. İlk tercihi süper güç oldu. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Kalesinde devleşti. İyi vurdu. Süper kurtarış. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Allah'ım bu nasıl savunma? İyi vurursa gol olur. Güzel bir kafa vuruşu. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. İyi kurtardı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Hayır, hayır, tribünler kız. Buz kaleyle kalesini gole kapadı. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Toplar çoğaldı. Maçı yarıladık. Beraberlik için baskı var. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bakın Sub-Zero misali buzlandı. Buzu adeta parçaladı. Direkleri dövüyor. İkinci bir oyuncu kale büyüdü. Maçın bitme. Büyük kale ve işte gol! Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Süper güçler hala var. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Sürekli gol geldi. Gol geldi. Kafasıyla vurdu. Güzel çıkardı. Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. Bu anlarda bir gol ve gol! İyi kurtardı. Bu gole şapka çıkar. Artık son düdük bekleniyor. Yine alt tarafa doğru vurdu. Hakem maçı bitirdi. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve maç başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Alttan gol amaçlıyor. Top tekmeyle değil. Bomba, inanılmaz bir gol. Nefis. Güzel bir kafa vuruşu. Ceza sahasına doğru. Top geçirmiyor. Harika savunma. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Çift gol kullanıldı. Top kötü yere gitti. Bam bam bam. Bir değil, iki gol. Buz kesti. Buzlama. Buzdan seri tekmelerle kurtuldu. Büyük kafa. Süper bir gol. Çekişme hat. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Ağları deldi. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Golü engelledi. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Ve top ağlarda. Atak başlatmaya çalışıyor. Maçta şimdi son 45 saniye. Top büyük, büyük top bastı ama yine de gol yedi. Gol geldi! Gol geldi! Golü üstten arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kafayla şut çıkardı. Vurdu ve gol! Maçta son düzlüğe girildi. Top dağlara taşlara gitti. Gol geldi! Gol geldi! Yine alt tarafa doğru vurdu. Güzel çıkardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top geçirmiyor. Harika savunma. O nasıl bir şut? Rakibinin altından gol peşinde. Topu havada tuttu. Maçta son 10 saniye. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Maç bitmek üzere. Fileleri havalandırdı. Yerden yuvarladı. Kafasıyla vurdu.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Havadan vurdu. Direkt. Kale ufaldı. Gol olması zor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Güzel bir kafa vuruşu. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Bu nasıl zıplamak? Skor 1-0. Ayağının içiyle vurdu. Maç şimdi 2-0. Çift gol. Gol, gol. Buzlama basıldı. Şansı buzu paramparça etti. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Kaleyi dondurdu. Kafasını büyük ve gol. Büyük kafayla büyük. Şimdi ateşli bir şut gelecek. 45 saniyeyi doldu. Kaleci kalesine geçti. Klon gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir. Müthiş karşıladı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Maçta son düzlüğe girildi. Ve top ağlarda. Maç yeni mi başlıyor? Ekstra süre geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Akıl dolu bir vuruş. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Süper güçler son saat, yok böyle bir gol. Havadan vurdu. Vurdu ve gol. Kafa vuruşu geldi. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Topu havada tuttu. Kafayla şut çıkardı. İyi vurdu. Bir kafa ve gol. Direk. Ve son 10 saniyeye girdik. Gol. Top ağlarla buldu. Kaleyi küçülttü. İyi vurursa gol olur. Maçta son 5 saniye. Yok böyle bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Başlama vuruşuyla maç süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırt. Bomba kullanıldı. Bomba iki tarafı birden bayılttı. Güzel buz kale süper gücü kullanıldı. Güzel şut. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Büyük kafa süper gücü geldi. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Direkten sektirdi. Direğe çarptı. Klon geldi ve şimdi kale kocaman oldu. Rakip kaleye yapamadığını şimdi görünmezliğin ama mükemmel bir kafa golü. Alttan gol amaçlıyor. Şansını kafayla denedi. Durum 2-2. Büyük kafa kullandı. Topu kendi direğine çarptırıyor. Skor 3-2. Sürekli 90'ı görüyor. Maçta hayır hayır tribünler ateşli top geldi. İki gol birden süper güç kullanıldı. Havadan vuruş. Top direği yaladı. Kalesini mükemmel savunuyor. Bu beraberlik bozulacak. Maç 5-4. Bu fark kapanabilir. Gol! Rakibinin altından gol peşinde. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Tehlikeli ataklara karşı resmen gözünü ve küçük kale kullanıldı. Top dağlara taşlara gitti. Kafasıyla vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maç henüz bitmedi. Sonuç her an değişebilir. Havadan vurdu. Son saniyeler. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Düdükle birlikte maç bitiyor. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi. Güzel bir rövanş maçı olacak. Bakalım bu kez kim kazanacak? Top yükseklik kazandı. İyi kurtardı. Alta doğru süper gücünü erken meşin yuvarlağı kendi kalesi. Büyük kaleye gol atmak çocuk. Büyük kaleyle ve işte gol! Güzel şut. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Kaleyi küçülttü. Küçük kale ve müthiş bir gol. Büyük kafa.
Gol, gol, gol. Gözden kayboldu. İyi vurursa gol olur. Maç çok hareketli. Oyunu yanlış anlamış olabilir. Kale buzlandı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Panter kesildi. Güzel bir maç izliyoruz. Topu sektiriyor. Durum 3-3. Bam bam bam. Ateşli şut zamanı. Üstten gol, çift gol kullanıldı. Harika bir maç. Allah'tan bu gol ikilik değil. Ceza sahasına doğru. 45 saniyeyi doldurduk. Bak kafasını büyüttü. Fark çok az. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Yerden bir şut. Allah ne? Maç şimdi 5-4. Kafayla şut çıkardı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaş. Gol, gol, top fileler. Oyuncu küçük kale kullandı. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Şansını kafayla denedi. O nasıl bir şut? Havadan vuruş. Vücudunu siper ediyor adeta. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Çok gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gözler artık hakemde. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Maç sona erdi. Zor mücadele bitti. Özel